Tarih sıfır beş on bir iki bin yirmi beş. Kaçak test ücretimiz dört yüz lira. E, dolar olarak da yaklaşık dokuz on dolar civarında bir fiyatı var. İlerleyen zamanlarda olur da videoyu daha sonra izleyen olursa hani dört yüz liraydı demesin diye dolar olarak da söyleyelim dedik. Arkadaşlar bunu bulan mühendisi tebrik ediyorum. Bu yokken insanlar çok sıkıntı çekiyordu. En ufak bir delikleri dahi buluyor. Bak şöyle gösterelim usta. Hava sisteminde olan bir kaçak nerede olursa olsun duman buralardan gezerek, basınçlı bir duman bu. O kaçağı buluyor ve sizi büyük bir dertten kurtarıyor. Dumanlı kaçak testi arkadaşlar. Bugün itibariyle söylemiş olduğumuz fiyatı müessesemizde dört yüz lira. Bu testi yapmak için herhangi bir randevu almanıza gerek yok. İstediğiniz zaman çıkın gelin. on beş kişilik bir ekibimiz var. Kısa sürede, e, dumanlı kaçak testini yapıp size bilgi verebiliyoruz.